Evet, şu an otuz iki kilometre oldu. Neyse, tünel bir noktadan sonra eğim aşağı doğru yarısından sonra bir anda soğuyup bir anda güneşle beraber ısınabiliyorsunuz. Şişt, ne haber? Yakışıklı. Dostlar günaydın. Bugün bir sürüş yapalım. Şöyle güzel uzun bir sürüş olsun. Evet dostlar, tekrar günaydın diyelim. Başta günaydın demiştim zaten sizlere. Evet, bugün bugün değişik bir yolculuk yapalım. Uzun zamandır planladığım hafif bikepacking turu yapacağım. Bikepacking derken aslında şey, yani elimdeki tüm çantalar şu an bisiklet üzerinde. Neden? Bugünkü aslında hedefim Finike, işte Kumluca, Demre tarafına gitmek. Ee, yaklaşık yüz on e, ve yüz kırk kilometre arasında değişen bir kilometre, çünkü gittiğiniz sürece kilometre tabii ki artıyor. Şimdi burada üç opsiyonu bir aslında sürüş. Birincisi e, gidip Kumluca'ya, Finike ve Demre, üçünden bir tanesine duruma göre oradan otobüse geri dönmek. Zira bu sürüş öyle bam güm ortalama kasacağım sürüş olmayacak. Keyif sürüşü olacak. Artı bikepacking ilk defa e, uzun bir yolu deneyip görelim bakalım nasıl yapıyormuşum. Ne kadar fazla eşya almışım veya az mı eşya almışım, onları görmek istiyorum. Neden bikepacking? Çünkü ikinci opsiyon da var e, masada. Şöyle bir opsiyon. Giderim Kumluca, Finike ve Demre'ye en sonunda. Orada bir gece konaklarım. Sonrasında sabahın dönüşe bakarım. Sürüş böyle olacak arkadaşlar. Umarım keyifli bir vlog olur. Umarım keyifli bir seyir olur. O yüzden kaçma zamanı. Hadi. Tabii size bisiklet de göstereyim. Burada sandviçlerim var, yiyeceklerim var. Burada muz falan var. Yine yiyecek. Bu eğer konaklarsam diye işte şarj kiti, işte powerbank'im burada. Burada konaklarsam diye yine işte giyeceğim eşyalarım ve en altında da tamir kitim var şurada bir yerde. Böyle arkadaşlar, hadi devam. Evet, karşı dağlar görüyor musunuz bilmiyorum. Bayağı kar yağmış. Evet, su akıyor. Evet, yavaş yavaş Antalya çıkışına doğru geliyoruz artık. Ee, tırmanmaya başlayınca da iyice ısınmaya başlarız. Zaten buraya kadar yeterince ısınmıştık. Oo, karşıdaki manzara bir şahane doğrusu. Gerçekten burada doğa çok güzel. Kışın daha da güzel.
Birazdan tünellere gireceğiz. En sevmediğim bölüm burası işte. Orada bir yerde bir şey vardı. Bir buton vardı. Buton da bu. Işıklarımı da açayım ben. Evet. Butona basalım. Bir de buradaki gürültü inanılmaz kötü oluyor. Oh be sonunda. Nasıl gürültü var içeride? Tekrar takalım gözlüğü. Gerçi bir tane daha var. <laughs> Aynı şekilde tünelimiz var. O daha kısa ama. Sol tarafında böyle. Deniz manzarası. Hızlanmışken duramayacağım şimdi. Zaten tünel kısa. Evet, bu da üçüncü tünel. Evet. Butona bas. Evet dostlar, şimdi durdum hemen beş dakika tünelden önce. Artık mont fazla gelmeye başladı. Terliyim, hafif rüzgar serin ama yani daha fazla terleme gerek yok. Şimdi biraz burada güneşteyken duracağım. Terim biraz kurusun. Evet, su çıkarttık. Biraz terim kurudu. Böyleyse pedalımı devam ederiz. Haydi. Evet, geldik Beldibi sapağına. Selamünaleyküm. Hadi hayırlı işler, kolay gelsin. Tabii durmuşken suyu tazeleyelim. Evet, ufak moladan sonra devam. Bugün böyle keyfini çıkaracağız.
Burası e, Göynük Kanyonu dönen yol. Sağa gidersiniz. Bakalım su var mı? Maalesef. Ha varmış, pardon. Biraz su akıyor. Hiç yoktan iyidir. Şimdi tırmanışlar başlıyor arkadaşlar yine. E, Kemer'e kadar yine bak çok ama tırmanış daha çok. Kemer'den sonra da yine tırmanış var. Ondan sonra da dağlık arazi. Evet dostlar. Tırmanmaya devam. Kemer'e doğru fıtır fıtır tırmanıyoruz. Şu an yirmi iki ile. Bakmayın siz yüzde bir göstermiyor. Şimdi orası yüzde altıyı sekizlere gösterecek. Göynük arkada kaldı. Tırmanmaya devam. Güneş bayağı iyi. Sol taraftan vuruyor. Dağlar da böyle önümüzde. Şahane bir görüntü var. kırk bir kilometre yolda. Evet dostlar. kırk beşinci kilometrede geldik. Kemer tabelasının olduğu yere. Tabii Kemer merkezi iki üç kilometre daha içeride. Biz onu pas geçeceğiz. Aa, güzel masaj oluyor aslında böyle. Oh. Evet dostlar. Kemer'in çevre yolundan devam ediyoruz. Hava iyice ısındı. on dokuz buçuk derece oldu şu anda. Evet geldik Çamyuva sapağına. Ve Çamyuva'nın kendisine gelmiş, tabelayı gördüm. Şöyle bir bakalım, elli kilometre geçmişiz. Toplam şu ana kadar üç yüz kırk iki metre toplamışız. Bu taraf Çamyuva arkadaşlar. En azından kuzey kısmı. Ufukta deniz görünüyor. Siz göremiyorsunuz muhtemelen. İşte buranın sorunu bu. Çok dar bir alan var. Emniyet şeridi diye tabir edebileceğimiz. Ee, bu ileride çok daha kısalıyor. Yaklaşık yirmi santimetre iniyor. Yani bir ihtimalle acaba karayolları düzeltmiş midir? Umarım düzeltmiştir ama pek sanmıyorum. Umarım öyledir.
elli altıncı kilometre yine Ulupınar yolundaki tünele geldik. Bu tüneli önceki vlogda görmüştük. İçerisi gayet iyi aydınlatılmıştı. Oh, süper. Çok güzel tünelmiş gerçekten. Bravo. Yapanların eline sağlık. Burası Tekirova'nın girişi ve son girişi. Bundan sonra artık yol Ulupınar'a gidecek. Bakalım. Hava yirmi derece ya. Dur. Şunu çıkarsam mı acaba? Çıkartayım şu üstündekini ya. Üst değişim yapalım şurada. Hakikaten sıcak oldu. Şimdi daha iyi. Evet. Üst baş değişimi iyi oldu. Şimdi daha rahatım. Hadi devam öyleyse. Nasıl ama yollar güzel değil mi? Dağlar falan çok güzel ya. Arka lastiğim iniyor, iyi mi? Patlatmışız yani. Çok güzel. Şimdi onu değişik bir almam lazım. Evet, şuraya geçelim. Yalnız dostlar enteresandır. Şunu söylemem lazım. Yine Ulupınar e, vlogunda bak aynı vlogda. Yine aynı noktanın bir tanesi lastik patlamıştı ya. Burada hakikaten bir sorun var. Yalnız bulduğum şey küçük bir cam kırığı. Şuradan girmiş, ısırmış e, iç lastiği. Doğada olsam diken girse derim ki doğada diken olması gayet normal ama asfalttasın abi. Camın ne iş var sağda solda? Şişirmeye devam. altmış beşinci kilometre gene bu hadise başımıza geldi. Yine aynı Ulupınar yolunda. Ve burada bir olay var.
Kuş bir türlü hala yüz dokuz tırmanıyorum. Son üç kilometre böyle. yüzde sekiz dokuz ortalamaya çıkıp tırmanıyoruz. Herhalde şimdi düzlüğe geldik. Hava da çok sıcak. yirmi sekiz derece şu anda. Oh! İnanılmaz bir sıcaklık var. Şahsen ben böyle beklemiyordum. En fazla on sekiz on dokuz olur diyordum ama ciddi sorun sıcak şu anda. Evet, daha dün mevkilere gelmişiz. Zaten gördüğünüz gibi yokuş bitiyor burada. Sağ tarafı öyle bayağı yükselmişiz. Dağlara doğru. Ulupınar şeyine geldik, kavşağına geldik. Burada bir yerde market veya daha iyisi bir e, şey yapmayı planlıyorum. Benzinlik. Yalnız başlangıç bayağı bir serinledi. Ben şurada bir üstüne montumu alayım. Evet, şöyle montu giyiverdim çünkü bayağı bir iniş var. Yani bayağı terlemiş çıkarken biliyorsunuz. Ciddi yokuş çıktık. Ter var şimdi. Ee, inişte de üşümeyelim. İniş bittikten sonra çıkış varsa gene montu çıkartırız. Yol bu tarafta. Haydi bakalım. Hızlı montu giydiğimiz iyi olmuş. Kilometre yetmişi geçmiş. Yola devam. Bu arada buradaki bitki örtüsü biraz değişti. Böyle güzel oldu. Değişik. Güzel. Ulupınar çünkü burası. Ulupınar olunca iş değişiyor. Yani yine karşıya geçemiyoruz, gördünüz mü? Yani geçmem mümkün değil. Ara boşluk yok. Asıl Ulupınar'ın işi de burada. Ve önümüz yokuş yine. Biraz terleyeceğiz. Haydi bakalım. Tırmanmaya devam. Burada yiyecekler var galiba. Var mı acaba? Şu karşıya gireyim, ben bir şeyler yiyeyim şurada. Gidelim bakalım. Şişt, ne haber? Yakışıklı.
Evet dostlar, geldiğim yer burası. Olimpos'un girişinde güzel mekan. Yani mekan derken en azından bir yer bulduk sonunda. Şimdi karışık tost, bir çay, bir kola. Aşağısı Olimpos iniyor. Evet. Şu yol devamı Olimpos. Karnımızı doyurup çok geç kalmadan yola devam edeceğiz. Oo kedi. Ne haber? Tipsiz. <laughs>
Abi siz hala şey Olimpos'a gidemediniz mi?
Tost geliyor, tost yiyeceğiz.
Ha.
Eyvallah, sağ olasın. Teşekkür ederim. Tostumuzu yiyelim, karışık tost. Yanında çay, bir kola. Sonra suya tazeleyip yola devam. O zaman bana afiyet olsun. Sonra Evet, bu mola iyi oldu. Karnımı doyurmuş oldum, çok iyi oldu. Yanımdaki rezervlerin hepsini tüketmemek lazım. Şimdi yarımşar tane sandviçim kaldı. İki tane canga aldım. Sularımı tazeledim. Kola ve çay iyi geldi. Tost da iyi geldi. Tekrar yola koyduk. on sekiz buçuk derece. Ve tabii hemen yokuşlara başladık. Evet dostlar. Tırman Allah tırman etabına hoş geldiniz. Yine tırmanıyoruz yüzde beşte. Durmadan tırmanıyoruz. Hava böyle bir açıyor, ısınıyor, bir serinliyor falan. Dağların şeyi bu. Karakteri bu. Bir anda soğuyup bir anda güneşle beraber ısınabiliyorsunuz. Yol devam. yetmiş yedinci kilometre. Hadi bakalım. O taraf gayet güzel manzaraya sahip. Evet, Kumluca yirmi bir kilometre kalmış. Çok bir şey kalmadı. Tırmanmaya devam ediyorum hala ben. Şu an görüyor musunuz bilmiyorum ama yoldaki en tepe nokta bire geldik. Karşıdaki, yani soldaki dağlarla aynı hizadayız neredeyse. Bu rüzgar bayağı sertleşti. Ayrıca bu yolu yapmışlar. Daha önce kötüydü bir yol. Size başta bahsettim ya. Hakikaten yol kötüydü, şimdi iyi olmuş. Yeni asfalt, yeni yol. Tek sorun yine sağ tarafta her taraf cam kırığı. Çok dikkatli olmanız lazım.
Evet, sekseninci kilometre. Bayrağa baktığınızda rüzgarı anlarsınız. Ne kadar sert olduğunu. Tepelerde rüzgar seviyesi arttı. dokuz yüz doksan altı metre toplamışız. Ee, bir yokuş daha var önümüzde. Ondan sonrası bilmiyorum. bin metreyi geçeceğiz şimdi. Biraz hızlanalım. Evet, rüzgar hala sert ve devam. Evet, neredeyse geldik Adasan sapağına. Kamyonlar yarışıyoruz rampada. Tam bu tabelanın yanında şu montumu üzerime giyeyim. Tekrar montumu giydim. Çünkü iniş sert olacak muhtemelen. İyi ki montu giymişim. Bayağı bir serin esiyor karşıdan. on yedi derece diyor ama karşıdan gelen rüzgarla beraber daha çok daha soğuk hissediyorsunuz. Zaten ter de var. Burada giyim çok önemli. Şu an gölgeye girince mesela bayağı bir soğuk. Oo, bayağı bir soğuk. Evet, buff'ı taktım, iyi oldu. Hem kafamı koruyor hem kulaklarımı koruyor şu anda. Kamyonu sağlamak istemezdim ama başka şansım yok. Aleykümselam. Burası Şahin Tepesi'ymiş. Şahin Tepesi. Kumluca işte orası. Ne güzel görünüyor değil mi? Güneşin denize vuruş falan şahane. Umarım görebilmişsinizdir.
Şu an doksan ikinci kilometre. Saat dörde yirmi var. Hava sıcaklığı on sekiz gösteriyor. Kesikçiyim. Evet, girer girmez bizi portakal mandalina bahçesi karşıladı Kumluca'ya. Ben yine montu çıkarttım, buff'ı çıkarttım. Yine giyimi hafiflettim, iyi oldu. Yoksa bir anda terlemek işten bile değil. Bir de iniş bitti. Bundan sonra hafifçe yokuşlar ve düzlükler var. bin elli iki metre toplamışız şimdiye kadar. Otogara gidip sorayım bakayım. Antalya otobüsleri var mı? Otobüsle dönüyorum bu saatten sonra. Saat dörde on var çünkü. Buradan dönmeye kalkarsam gece yarısı, yani akşam vakti olur. Soğuk olur bir de. Gerek yok, riski almayalım. Zaten amaç bir bikepacking keyfi yapmak. Bakalım. Kalır mıyım? Ona da bakacağım. Mesela bu karşıdan soldan otogar öyle gösteriyor. Ha, şimdi gördüm. Ben burada tabelayı görmemişim. Haydi bakalım. Kiralık. Selamünaleyküm Antalya. Böyle mi bagajı?
Sökmen lazım.
Çekerim, sıkıntı yok. Var o.
Evet. Ha, tamam.
Tamam baba.
Tamam, yeterli. Yeterli, yeterli, yeterli.
Yeterli mi? Tamam.
Bismillahirrahmanirrahim. Hadi baba, görüşürüz. Haydi Antalya kalmasın.
Görüşürüz. Selamünaleyküm. <coughs> Evet dostlar, ne yaptık? Ee, Kumluca'dan otobüse direkt bindik. Biraz hızlı geçti aslında. Çünkü Kumluca'da Ee, otogara vardığımda hemen beş dakika içinde otobüs kalkıyormuş. Apar topar bisikleti kaldırıp işte ön tekeri söküp koyduk arkaya. Neyse oradan buraya geldik. Niye tercih etmedim bisiklete gelmeyi tekrar geriye? Çünkü akşam saatlerinde gerçekten sıkıntılı yollar, tehlikeli oluyor. Ee, zira zaten gündüz vakti bile birçok camdan kaçabildim. Kaçamadım, bir tanesi zaten arka tekeri patlattı. Gece yarısı daha beter bir durumda karşılaşabilirim diye açıkçası o riski göze almak istemedim. Güzel bir tur oldu. Ya bin küsur metre topladık. Ee, buradaki Samura'ya göre. Zaten Strava'da göreceğiz. Şimdi benim eve yaklaşık buradan on beş kilometre yolum var daha. Ondan sonrasına bakacağız. Buradan sonra otobüs sola dönecek kuzeye doğru. Bu benim işime gelmiyor. Ben doğru gideceğim buradan. Hadi bakalım bir on beş kilometre daha sayalım. Yani bugün yaklaşık yüz on beş yüz yirmi civar etmiş olduk. Fena değil. Ee, bayağı bir elli beş topladık. O da güzel oldu. Öyleyse ne yapalım? Vlogu kapatalım. Ben eve gideceğim buradan direkt olarak. Biraz dinlenme, biraz toparlanma. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşürüz yeni vloglarda. Hadi bakalım.